Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Hearts of Iron dört serisi Almanya serisinde üçüncü bölümde tekrardan karşınızdayım. Hatırlayacağınız üzere çok kısa zaman içerisinde dediğim gibi, sizlere söylediğim gibi askerleşmiştik. Yani şu anda şu anda ordu hazır şekilde iki nokta dört milyon ordumuz var. Ve çok daha fazlası sahaya düşecek. Yani yaklaşık olarak üç milyona yakın bir ordu sahaya düşmüş olacak. Hiç merak etmeyin. Sizlere söylediğim gibi e, Nasyonel İspanyol İç Savaşı kazanıldı. Çekoslovakya alındı. Anschluss yapıldı ve asker basılmaya, tanklar bir yandan düşürülmeye devam ediyor. Bir yandan eğitimler devam ediyor askerlerin, birliklerin. Polonya sınırında gördüğünüz gibi komutanımızın dediği gibi çok kısa zaman içerisinde rahatlıkla Polonya düşürülür diyor. Ben de ona göre hazırlıklarımı yapıyorum. Buradaki e, sınırı da koyalım. Aslında bir yetmiş ikilik bir piyade birliği daha yapmak istiyordum. Öyle bir taraftarıyım. E, eğer yetiştirebilirsem. Bu yirmi dörtlük Danimarka sınırı ve e, yirmi dörtlük Balkanlar yedeği ne olursa olsun haricinde bir yetmiş ikilik daha yapabilirsem bu Belçika, Hollanda, Fransa kıyılarına İngiliz çıkartmasını önlemek için bir jandarma birliği daha basmam gerekiyor. Ama şu anlık silah eksiğindeyim. O silah açığını kapatmam gerekiyor. Silahın açığını kapattıktan sonra gerisi bir daha çok rahat olacak. Slovenya demantını gönderelim. Bu arada improve atalım. Kendimizi geliştirelim ki birleşme ihtimali daha yüksek olsun. Daha rahat olsun. Bir yandan e, ordular yetiştirmeye devam ediyor. Bir yandan eğitimler devam ediyor. O yüzden e, ekipmandaki kaybı da bir yandan görebilirsiniz. Günde iki yüz otuz beş tane üretiyorum. kırk beş tane eğitimler sırasında kırılıyor. elli tane çıktı. O yüzden silah açığı kapanması biraz zaman alıyor. Ama problem yok. Yani çok büyük bir şekilde gerçekten büyük ordular aldığımız için ekipman yetmemesi gayet doğal açıkçası. Tek eksiğimiz şu anda buraya bir yirmi dörtlük ve Lüksemburg sınırına bir yirmi dörtlük daha. Sonrasında e, Balkanlara bir yirmi dörtlük, Kiel tarafı olmasa da olur şu anda. Yani e, bir friend Baltıklar tarafı fokusuna gittiğimizde şu anda orası olmasa bile olacak şekilde devam ediyor. Yani rahatsız o konuda. O yüzden herhangi bir şüphem yok o tarafla alakalı. Bir yandan da e, az da olsa radar basmak istiyorum. Özellikle uçaklara karşı. Bunların öyle çok büyük bir construction şeyi yok. Bir yandan da anti-air basmak istiyorum. Çünkü ben uçak yine basamadım, yetiştiremedim. İngilizlerin uçaklarını ne kadar düşürebilirsek kârdır.
Burada yeteri kadar fighter kaldıramazlarsa bu sefer bombalamaları o kadar efektif olmuyor. O yüzden daha rahat oluyoruz. Yani tam olarak bombalama yapamıyorlar. Ve bombalamayı tam olarak yapamadıklarında da daha rahat bir şekilde şu uçakların tamamını da aslında e, uçakların aslında tamamını e, Polonya sınırındaki komutana şimdilik verelim. Polonya tarafında bir birleşsinler. Hepsi aynı noktaya gelsin. Sonrasında yeni e, kuracağımız hava kuvvetlerine de Erwin Rommel tarafına verelim. Yani sizlere söz verdiğim şekilde yapmaya devam ediyorum. O şekilde yapmaya çalışıyorum. Ama ara ara eksikliklerim tabii ki olabiliyor. Gerçekten kusuruma bakmayın. Yani çok fazla bir sayı yok gerçekten uçak konusunda elimizde şu anda. Gördüğünüz gibi otuz yani bir nokta dört K uçak var yerde şu anda hazır. Ama şu anlık elimden gelen maalesef bu kadar. Yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bir yandan yapmaya devam ediyorum. Fabrikalaşma devam ediyor. Ama şu anlık mümkün olduğunca silah yatırım yapmaya devam ediyorum. Çünkü silahtaki açık bitmiyor. Bitmiyor, bitmiyor. Gemilerin eğitimleri bitmiş. Tabii ki yani gemileri yine de mümkün olduğunca limanlardan çıkarmayacağım. Ama İngiliz çıkarması için gerektiğinde de mümkün olduğunca antrenmanlar olsunlar ki daha rahat şekilde daha az kayıplarla ilerleyelim. Slovenya demandı reddedildi. Sıkıntı yok, problem değil. Olmazsa da olur yani. Benim için çok bir problem yok. İngiliz garantisi geldi doğal olarak yüzde yirmi beş dünya tansiyonu geçtiği için askerler basılmaya devam etsin. Bunlar da e, Belçika ve Lüksemburg sınırına girecek ordular. Hazırlansınlar bir yandan. Silah açığı olsa, e, olsa da çok fazla olmadığı için askerlerin eğitimleri rahatlıkla devam edebiliyor. O yüzden rahatım. Bu daha mantıklı gibi. Bunu alalım. Sıkıntı yok. Çok kısa zaman kaldı arkadaşlar. Çok kısa zaman içerisinde savaş başlayacak. Ve bana güvenin, bu savaş kazanılacak. Bunun başka yolu yok. Bu ordular da düşmek için hazır. Ordulardaki birlik miktarı çok fazla olduğu için e, oradan düşme sırası bir, süreleri biraz daha uzun oluyor tabi. Ve e, askeri alma politikamız da biraz daha yüksek olduğu için askerlerin düşme şeyi de biraz fazla oluyor bu sebepten. Buradan bir yandan bakalım. Evet, artileriyi artık geliştirebiliriz. Bunu da buna koyalım. Şu anda tek ihtiyacımız olan bir yirmi sekiz birlik kadar aciliyeti olan bir buna dörtlük, bir yirmi dörtlük de e, Lüksemburg'a ilave ettiğimiz takdirde bütün eksikliğimiz kapanıyor aşağı yukarı. Sentetik basamadık. O yüzden büyük ihtimal bir sıkıntı çıkacak. Ama e, şu anlık elimden gelen bir şey de yok ne yazık ki.
Tank sistemi eksiğimiz de kapansın. Yani gerekirse Brezilya üzerinden konvoylar almaya çalışacağım. Başka <laughs> şeyim yok. Çözümüm yok. Sıkıntı yok. Hiç problem yok. Olur. Hepsi çözülür. Hepsi düzelir. Zamanla olacak. Silahtaki açık gördüğünüz gibi çok büyük bir açık değil. Artileri açığı kapandı. Motorize açığı kapanıyor. Light tank açığı var. <laughs> Bayağı var. Onun için aslında light tank'a büyük bir dönüş yapabilirim. Aslında bakarsanız yapmam da gerekiyor. Bir molotov yapılabilir aslında. Yapmamız gerekiyor. Tamam, Memel de bize geçti. Yani sizlere söz verdiğim gibi arkadaşlar, gerçekten çok kısa zaman içerisinde gelişeceğiz. Ve siz de şaşıracaksınız. Yani ne kadar gelişebildiğimizi görünce siz de şaşıracaksınız. Hollanda'ya savaş açtıktan sonra Belçika üzerine hemen başlamak düşüncem yok açıkçası. Hollanda'yı düşürdükten sonra Belçika üzerine yürüme niyetim var. Aksi halde Belçika üzerinden yeniden ordular getirebilirler. Doğal olarak. E bu da yine beni e, planlamaya çalıştığım şeyi yapamamaya sevk eder. Bunun eğitimi bitsin. Yeterli. Çoğu zaten gördüğünüz gibi eğitimlerini tamamladı. Aralarda ufak tefek şeyler var. Eğitimlerini bitiremeyen. Silah eksiği kapanmaya devam ediyor. Neredeyse kapandı sayılır. Molotov'u yaptıktan sonrasında Polonya Savaşı başlıyor. Yani arkadaşlar bu demek oluyor ki hazır olun. Büyük savaş çok yakında başlıyor. Bir sonraki bölüm sizlerin karşısındayım. Bir sonraki bölüm tam olarak hazır bir orduyla Almanya Savaşı başlamış demektir. Medium tankı araştırması yapılsın. Aslında uçakları arttırırken de bir yandan sentetik bassak rahatlarız gibi düşüncem var. Haklı olarak. Çünkü lastik bulamayacağız gerçekten. E gerekirse o sırada kaynaksız şekilde bir süre olsa idare etmemiz gerekecek. Sentetikten gelen petrol kaynağını da bir nebze olsun arttırmaya devam edelim. Bunların eğitimlerini de bitirelim artık, yeterli. Uzadı çünkü.
Ne kadar silah o kadar iyi. Çünkü bu savaş, yani hedefimiz planımız uzamaması yönünde. Ama hatırlayacağınız üzere zamanında Hitler'in de planı, Hitler'in ve komutanların planı da çok kısa zaman içerisinde savaşı bitirmekte. Oldu, aksilikler oldu. Bizde de olabilir. O yüzden hazırlıklarımızı ona göre yapalım. O yüzden rahat olalım. Gördüğünüz gibi ilk radarlar kuruldu. Hem radarlar buradaki asker miktarını gösteriyor. Bize e, istihbarat sağlıyor. Ona göre savaşımızı hazırlamamız daha rahat oluyor. Arttırabiliriz hatta biraz daha. Kaynak eksiğimiz varmış. Alalım biraz daha. beş fabrikalık alalım hatta şimdiden. Zaten birazdan göreceğiniz üzere artacak eksiğimiz. Sovyetlerle anlaşmaya gidelim. Tank teknolojileri altında. Bir yandan askeri fabrikalar yapılmaya devam ediyor. Radarların construction'ları çok az fabrikalara göre. O yüzden çok kısa zaman içerisinde bitecektir. Gördüğünüz gibi Fransa'daki asker yığını, içindeki birliklerin ne olduğunu tam olarak göremesek de en azından çok büyük bir asker kaynağı olduğunu görebiliyoruz. Oradan kesinlikle etme gibi bir düşüncem yok. Bunu gerçekten söyleyebilirim. Ama yine de hazır olmak insan ister istemez rahat olmak istiyor. Gördüğünüz gibi şu anda iki nokta seksen yedi milyon ordumuz mevcut sahada. Gerek havasıyla gerek, gerek deniz kuvvetleriyle hazır birliğimiz mevcut. Şu anda dediğim gibi tek ihtiyacımız olan şey Sovyetlerle Molotov, anlaş-, Molotov anlaşmasını bitirdikten sonra direkt olarak Danzig War, Danzig War War fokusuna gidip Danzig Savaşı'nı açıp Allies'a savaş açmak. Başka hiçbir şey yok şu an beklediğimiz. Silah da eksiğimiz artı, artıya geçmeye devam ediyoruz bir yandan. Gördüğünüz üzere Romanya muhtemelen bizi satacak. O yüzden de hazırlıklı olmam gerekiyor. Bulgar'a da invite faction atamıyorum şu anda çünkü faşizm çok az. yüzde on. Yetersiz bir oran. Ama savaş başladığında muhtemelen bizim yanımıza gelecektir. Bakalım görelim neler olacak. Buraya da bir komutan verelim. Balkanlarda yani bir saldırı beklediğimden değil ama en azından bir saldırı olduğunda da hazırlıksız yakalanmayalım diye. Hem oraya bir yirmi dört hem dediğim gibi Baltıklar tarafına bir yirmi dörtlükte hazırlıklı olmak. Yani tek şeyim o. Düşüncem, temennim o. İleri doktrine devam edelim. Yerde çok fazla gelişemesek de en azından doktrinini yapabilelim. Evet, bu da bitti. Molotov'a artık anlaşabiliriz. Evet, Sovyetler Birliği tank anlaşmasını kabul etti. Bu demek oluyor ki Molotov da kabul edildiği takdirde artık başlayabiliriz. Yavaş yavaş anti-air'lar da dikilmeye devam ediyor. Yani yavaş dediysem yani çok az şey olduğu için yani gördüğünüz gibi yirmi yirmi beş gün içerisinde bir tanesi hemen dikiliyor. Lastik çıktısını da arttıralım. Leopard tankına da aslında erkenden gidebilirim. Sovyetlerle anlaşmamız olduğu için. Özellikle Light'tan kullandığım için. Tamamdır. Balkanlar tarafı da bitti. Yavaş yavaş Baltıklara da yani çok acil değil dediğim gibi, bildiğiniz gibi. Sadece yetiştirme niyetim var. Şuna da yetmiş ikiliyi basalım. Hazırda bulunsun. Yani düşmek değil, eğitimleri hazır olsun. İstediğimiz zaman da düşebileceğimiz şekilde rahat olalım. Yani kafamızda acaba gibi bir soru işareti olmasın diye bunları da Baltıklar sınırına dayayalım. Defansı güçlü bir komutan verelim buna da. Çok güzel. Hazırlıklar tam gaz devam ediyor. Evet, silahta dediğim gibi ufaktan yine açığa girdik. yetmiş ikilik birlik çünkü bastığımız için. Ve yaklaşık olarak şu anda üç buçuk milyon ordu eğitimdekilerle sahadakilerle hazır bir şekilde emir bekliyor olacak arkadaşlar. Az bir rakam değil bu. üç buçuk milyon bir asker. Evet, yani manpower var diyorduk, <laughs> yine üç yüz seksen bine düştü. Gördüğünüz gibi yani. Yani sonra bazı arkadaşlar diyebilir. Bu ne böyle, çok uzun sürdü savaş, bir an önce başlatmalıydın. Ama gerçekten uzayan, uzayabilecek şeyler bunlar. O yüzden lütfen hak verin bana biraz. Silah eksiği kapandı diyordum. Tekrardan silah eksiği çıktı gördüğünüz gibi. Ama artık dediğim gibi bitti yani. Molotov Paktı'na da şurada bitmesine on üç gün gibi bir süre kaldı. Hemen arkasında Molotov biter bitmez Danzig War, War Focus'una gidiyoruz. Sayılı günler kaldı arkadaşlar. Savaş başlıyor.
Evet, fabrikaları arttırdıktan sonra da gördüğünüz gibi hızlı hızlı uçaklar basılmaya devam ediyor. Bu arada verelim tekrardan Rommel'imize uçakların kontrolünü ve Molotov Anlaşması da yapıldı. İşte şimdi artık Danzig War Focus'una gidebiliriz. MOLOTOV-RİBBENTROP Pact. Artık her şey bizim için hazır. Ordunun eğitimini şimdilik bitirelim. Bunu düşürelim. Bunlar çünkü ekipman olsa da olur, olmasa da olur yani. Çok bir aciliyeti yok. Elimize e, kısıtlı ekipman olduğunda en azından bunların elinden kısabileceğimiz kadar bir ekipmanımız var. O yüzden rahatım. Evet yani sevgili arkadaşlar, bir yandan siz de e, söyleyebilirsiniz. Bundan sonraki seriye hangisini çekelim, ne yapalım? Bana bir yön verirseniz sevinirim. Kafamda çok fazla şey var ama sizlerden de tavsiyeler gelirse mutlu olurum yani. Şöyle yap, böyle yap, şöyle yaparsan daha iyi olur, böyle yaparsan seni daha çok iyi destekleriz, izleriz diye. Sizin tavsiyeleriniz benim için gerçekten önemli. O yüzden sizlerden e, yorum bekliyorum. Yorum verirseniz çok sevinirim. Ya Almanya serisi bitmesine burada çok fazla bir süre kalmadı açıkçası. Ondan sonrakinde hangi seriyle devam edelim söylerseniz memnun olurum. Lastik geliştirmesi devam ediyor. Sentetiklerin rafineri yöntemlerini geliştirelim. İtalya'da burada e, Fransa sınırı zayıf birlikte duruyor ama ilk baştan dediğim gibi İtalya'da savaşa dahil etmeyeceğim için rahatım o konuda da. Askeri birliği art, e, askeri alımı şu anda arttırma taraftarı değilim. Çünkü askeri alımı şu anda bundan sonrasında arttırma construction speed'i ve factory output'u çok fazla düşürüyor. Şimdilik bir nebze böyle idare edelim. Sonrasında zaten non-core manpower'ımız da olduğu için eğer hala e, manpower eksikliğinde olursak o zaman rahatlıkla yapabiliriz yani. Silahta rahatlıkla da artıya geçmiş olduk. Silahın üretimini biraz daha kısabilirim açıkçası.
Ama şimdilik sıkıntı yok. Bir on tane fabrika daha kısalım. Tanktaki e, açık kapanmış ama güçlendirme, e, upgrade yapması gerekiyor. Günde yirmi dört tank gayet iyi bir rakam bence açıkçası. E, ve unutmadan onu da halledelim. Support ekipman en azından Engineer Company verebilelim. Veremiyoruz ama sıkıntı yok. Verelim. Bir nebze olsun kapatmaya çalışırız. Şöyle kapatmaya çalışırız. otuz fabrika verelim. on fabrikayı oraya dönelim. Üniteler hazır. iki K gibi support ekipman eksiğimiz var. Ama problem yok. Kapatılır. Ele geçirdiğimiz ülkelerden cephaneleri de ele geçirdiğimizde rahatlıkla onları da tamamlayabiliriz. Ve son beş gün. Sizlere dediğim gibi bu bölümün de burada bu fokusun bitimiyle sonuna gelelim. Umarım izlemişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Evet, Danzig War fokusumuz da bitmiş oldu. Bir sonraki bölüm artık savaş başlıyor. Maginot hattının savaş şeylerini de verelim. Ve bölümün burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.